Yönetim bilişim sistemleri yönetici yetiştirir. Yazılımcı istersen o doğrultuda ilerleyebilirsin. Seçmeli havuzunu bilgisayar mühendisliğinin derslerinden alarak o tarafa doğru ilerleyebilirsin. Yani yönetim bilişim sistemlerinden mezun olup yazılımcı olan mezunlarımız da var ama programın esas amacı veri analizine dayalı bir yönetici yetiştirmektir. Yönetim bilişim sistemlerinin. Ama Kadir Has Üniversitesi'nde müfredatlar o kadar esnek hazırlandı ki siz kendi transkribinin yaklaşık %40, %50'sini siz kendi seçtiğiniz derslerden oluşturduğunuz için yazılım ağırlıklı dersler alırsanız o zaman doğal olarak sen yazılımcı işi arayabilirsin.
Tabii. O bölüm bizim çift anadal açısından da en popüler programlarımızdan bir tanesi. Birçok mühendisler de diğer bölümlerden de çok sayıda öğrencimiz orada çift anadal yapmaya çalışıyorlar. Hocamın bahsettiği çerçevede de o İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi bünyesinde bir bölümümüz.
Eşit ağırlıklı alıyor değil mi hocam?
Evet hocam. Dolayısıyla buraya gelen öğrencilerimiz bir kısmı da bilgisayar ya da mühendisliğin farklı alanlarında çift anadal yapıyorlar. Acayip bir geçişkenliği olan bir bölüm. Çok popüler bir bölüm. Çok son dönemde Big Data analizi yapan, ilgi çeken bölümlerin ne diyelim başında gelen bir bölüm.
Endüstri mühendisi öğrencimiz yönetim bilişim sistemlerinden ikinci anadalını yaptığını ben biliyorum.
Orada yapıyor, tabii.
Bir tane Kerem de o da değil mi?
Tabii, biliyoruz tabii. Hı.
Evet.
Hocam Temmuz ayında da Google Trendlerde en çok aranan bölümler listesinde. Aynen öyle.
Bölümlerden bir listesinde var. Ve bizdeki de iyi bir bölüm.
Evet.
Uluslararası bağlantıları çok kuvvetli olan bir bölümümüz var.